Merhaba, bir deste seç tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu deste seç tarot açılımından sizden iki tane olmasını istediğiniz ve ne zaman olacağını merak ettiğiniz iki tane durumu sırasıyla düşünmenizi ve odaklanmanızı isteyeceğim o iki duruma. Ve bunu sıralamaya koymanızı. Mesela birincisi bu, ikincisi bu gibi. Çünkü ona göre yorumlayacağız. Birinci isteğiniz ve ikinci isteğiniz diye. O yüzden lütfen hem bu iki isteğe odaklanın hem de 1 ve 2 ikinci sıra olarak da aklınızda tutun bunları. Bunlara odaklandıktan sonra da bir deste seçmenizi isteyeceğim. Bu noktada videoyu durdurabilirsiniz. Bu videoda tarih almaya çalışacağız. Mesaj almaya çalışacağız tarih alamazsak. O yüzden daha tarih odaklı bir video olduğu için bir tık daha kısa bir video aslında bu. Çok böyle uzun uzun işte anlamlar, ne demek istiyor, ne yapıyor. Çünkü işte atıyorum ex partner açılımı değil, aklında ne var, duyguları ne var, bunun gibi bir şey değil. Daha çok tarih almaya yönelik bir açılım. Dolayısıyla çok daha böyle seri ve çok daha sonuç odaklı bir açılım diyebiliriz. Lütfen seçmek için deste seçmeyin. O durumda desteğiyle rezone olamayabilirsiniz. Size hitap etmeyebilir. O nedenle lütfen gerçekten o desteği seçmek içinizden geliyorsa seçin. Olur mu? Evet, 1 ve 2 olarak ayırıp deste de seçtiysek eğer yorumlamaya başlayalım. Şimdi ben ikinci ve üçüncü destelerimi kenara kaldıracağım. Daha sonra onlarla devam edeceğiz yorumlama. İlk önce birinci desteğiyle başlayalım. Hoş geldiniz birinci deste sahipleri. Umarım iyi, güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Hadi bakalım ilk sorduğumuz soruyla, daha doğrusu ilk niyetimizle başlayalım. Acaba ne zaman olacak? Bir tarih verecek mi? Ne diyor kartlar? Şimdi Büyük Arkana'dan mahkeme kartı geldi ve kılıç onlusu geldi burada. Mahkeme kartı hem büyük arkana kartı hem büyük bir farkındalığı ve rahatlamayı gösteren bir kart. Farkındalığımız artıyor. Plüto etkisinde bu arada mahkeme kartı. Farkındalığımız neden artıyor? Çünkü Plüton'un o derinleşme etkisiyle işte o içe dönme, olayları daha iyi kavrama ve anlamayla büyük bir rahatlama geliyor ardından. Çünkü bakış açımız değişiyor. Bu gerçek bir mahkemeyi de simgeleyebilir kiminiz için, belki genel bir açılım olduğu için. Bu da mümkün. Ama ne olursa olsun mahkeme kartı olumlu bir kart ve bizim rahatladığımız bir dönemi gösteren bir kart. Bizim için 2020 senesinde temsil edebilir bu arada tarih olarak. Yanında kılıç onlusu var. Kılıç onlusu da bizim bir şeyleri bitirdiğimizi gösteren bir kart aslında. Bitiş zamanının geldiğini, bir şeylerin bitmesi gerektiğini söyleyen bir kart. Ama bunun yanı sıra biz zaman hanesi için bu kartı belirlediğimiz için bizler için 10 haftalık bir süreci veya da 10. haftayı temsil edebilir. Bunu da söyleyelim tarih açısından. Şimdi bununla ilgili gelen mesaj kartımız ne?
Öyleymiş gibi davranma. Şimdi burada öyleymiş gibi davranma, bu ne demek? Aslında burada şey var. Bu kalemunun kartı diyebiliriz bunu çevirirsek eğer. Bu kalemin ruhu diyelim. Bu ne demek oluyor? Ortama aslında uyum sağlamak. Ama şunu unutmayalım, bu kartın mesajında ortama uyum sağlamak demek kendi kişiliğinden ödün vermek demek değil. Sadece kendi kişiliğini aynı şekilde barındırarak içte bir değişiklik yaşamıyorsunuz. İşte yine sizsiniz. Sadece ortama uyum sağlama, başka ortamda bulunan farklı insanlarla birlikte uyumlu bir dans edebilmeyi söyler bu kart. Yani uyumlu bir dans ortaya çıkartma. Yoksa kendinden ödün verme, kendini tamamen değiştirme, farklı biriymiş gibi davranma değil. Sadece şu, yeni bir ortama girdiğimizde o yeni ortamın o yeni yeni halinin bize normal ve her zamanki gibi doğal akışında gelme sürecine kadar geçirdiğimiz süreci aslında temsil ediyor. Yani bizim uyum sağlama becerimizi temsil ediyor. Burada kesinlikle kendinden ödün vermek, maske takmak falan gibi bir mesaj yok. Onu özellikle altını çizerek belirteyim. Sadece uyum sağlama ve ortamı paylaştığımız, o havayı soluduğumuz diğer ya da o yolda buluştuğumuz diğer insanlarla uyumlu dans edebilmek aslında. Bu yani zıtlaşmadan, sert bir etki yaratmadan, çünkü bu ilk isteğinizde sanki bununla birlikte yeni bir ortama girmek zorunda kalabilirsiniz veya da sizin için yepyeni bir koşul ve durum yaratacak olabilir beraberinde. Size o yüzden böyle bir mesaj veriyor olabilir. Bir de burada da bir kartın numarasına da odaklanalım. 14. Sizler için belki işte belirli bir ayın 14'ünü falan da temsil edebilir. Genel bir açılım. O yüzden lütfen bunu da böyle kenarda not alın. Ne dedik? Tarih olarak ilk kartın tarihleri 2020'yi temsil edebilir dedik bize mahkeme kartı. 10 haftalık bir süreci temsil edebilir ikinci kart. Bu da 14 sayılı bir kart sizler için yine bir şey ifade edebilir. İkinci dileğe gelelim ya da isteğe gelelim daha doğrusu. Evet, asaların birlisi, rahibe kartı geldi, Azize kartı geldi. Büyük arkanadan. Şimdi iki istekte de büyük arkana var bir kere, onu söyleyelim. Ve ilginç bir şekilde bir tanesinde haftaları bize gösteren kılıçlarla birlikte geldi. Diğerinde de günleri aslında çok hızlı durumları gösteren asa ile birlikte geldi ki bizim için asaların ası bir günlük bir süreyi gösteriyor aslına bakarsanız. Yani bir gün içinde olabilecek hızlı olayları gösteriyor. Yanında Azize kartı vardı. Azize kartı bizler için Şubat temsilcisi olabilir bu arada. Evet, Şubat'ı geçtik. Önümüzdeki Şubat'ı temsil ediyor olabilir veya da bize zaten halihazırda geçtiğimiz Şubat'ta başlayan ama belki bizim henüz fark etmediğimiz bu isteğimizin aslında bir şekilde başladığını, gelmek üzere olduğunu da temsil ediyor olabilir. Belki onun adımları Şubat'ta atılmış olabilir, geçtiğimiz Şubat'ta. Bunu da belirtelim. Bakalım.
Şimdi burada engellerin üstesinden gelme kartı geldi. Ne görüyoruz burada? Engellerin üstesinden gelme derken. Şimdi burada önümüze geleni yıkıp geçmek değil aslında engellerin üstesinden gelmek. Yani önümüze çıkan insanları yıkıp geçmek, çıkan engelleri dağıtıp geçmek değil. Aslına bakarsanız burada hatırlatılmak istenen bu kartı gördüğümüzde önümüze bir engel çıktığı zaman bu isteğimiz doğrultusunda bu yolda ilerlerken önümüze bir engel çıktığında şunu hatırlamamız gerekiyor. Bu engel bize daha iyi bir şeyin olacağını hatırlatan bir sadece küçük bir sürpriz diyelim, bizi durduran. Ama çünkü bir şeyler hazırlanıyor. Ve bizim engel çıktığı zaman kendimize hatırlatmamız gereken şey şu: bir bitiş ya da engellendiğimiz değil, daha iyi bir şeye hazırlandığımızı söyleyen ve bunu aslında bildiğimiz halde bize lütfen hatırlamanızı aslında tavsiye eden bir kart. Lütfen o yüzden engellerin üstesinden gelmek mesaj kartını önümüze çıkan engelleri dağıtıp geçmek gibi değil, daha çok aslında bunu kendimize bir tık hatırlatıp bu aslında daha güzel bir şey için bana yol açıyor. Belki işte 2 gün sonra olması çok daha iyi bir şey olabilir gibi düşünmek çok daha faydalı olabilir. Bunun yanı sıra tabii ki önümüze çıkan engellerin üstesinden nasıl geleceğiz? Bir şekilde bu kart geldiyse önümüze bir tık iki tık engel çıkmış olabilir. Belki hali hazırda zaten çıkmakta olabilir. Ama sebebi belki de çoktan, şimdi burada rahibe kartı vardı, Azize kartı. Azize kartı bizim için önemli bu mesaj kartıyla birlikte. Çünkü evet Şubat ayı temsilcisi dedik kendisi için, ancak Azize kartı aynı zamanda yin enerjisinde bir kart. Dolayısıyla daha dişil enerjide ve de beklemeyi ve ona geleni aslında kabul etmeyi bilen bir enerjide. Yani biz enerji çıkartmıyoruz, biz hiçbir olay başlatmıyoruz, bize geleni kabul ediyoruz. Dolayısıyla bir engel dahi gelse bu süreçte kabul etmek ve o engelin geçişini beklemek, o engel aşamasında, o süreçte bunun nasıl başa çıkabiliriz? Yıkmadan, kırmadan, insanları dökmeden güzel bir şekilde toparlamak. Çünkü bizim buna yeteneğimiz var. Yeteneğimiz var ki bize bu engel çıkarılmış. Üstesinden gelemeyecek olsak zaten çıkmaz. O yüzden lütfen bunu hatırlayalım, olur mu? Ne dedik? Bunun için bir günlük bir süreci bizler için temsil ediyor olabilir asa birlisi dedik. Yanında Azize kartıyla Şubat ayı temsilcisi olabilirdi. Ve bir de mesaj kartımızın numarası 50. Bizler için bir şeyi temsil edebilir bu sayı. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım bu açılım sizler için açıklayıcı olmuştur ve de etkili olmuştur. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine.
İkinci deste sahipleri hoş geldiniz öncelikle videoya. Bakalım ilk isteğiniz, ilk o kafanızda olan soru ne zaman olabilecek? Bakalım neymiş, ne tarihler alabiliriz burada. Kılıç altılısıyla açılışı yaptık. Bir saraylı kartı geldi burada. Tılsımların uşağı kartı. Evet, tavus kuşu ruhu kartı. Aslında gayet güzel bir kart. Şimdi kılıç altılısı bize direkt tarih belirleyen bir kart zaten. Haftaları belirler. Yani 6 haftalık bir süreci veya 6. haftayı gösterebilir bizler için. Oldukça kısa bir süreç aslına bakarsanız bu. Hemen yanında ne vardı? Tılsımların uşağı vardı. Tılsımların uşağı bizler için boğa, başak ve oğlak burcu temsilcisi olabilir. Şimdi bunun yanı sıra ben tabii tarih için, tarih hanesine bu kartı seçtiğim için direkt tarih olarak yorumladım ilk açılışı yaparken. Ancak bir de kılıç altılısının bir de manasını söylemeden geçmeyelim. Genel bir yorumdur, onu söylemezsek olmaz. Kılıç altılısında dalgalı suları terk edip dingin kıyılara doğru yol alıyoruz. Artık böyle daha bizi dağıtan, bunaltan bir havadan çıkıp çok daha farklı, çok daha dingin bir duruma adımımızı atıp oraya yerleşiyoruz açıkçası. Kılıç altılısı bizler için yer değişmeyi de simgeleyebilir. Yer değiştirmeyi, taşınmayı, şehir değiştirmeyi, bunları simgeleyebilir bu arada. Bunun yanı sıra da artık yeni kıyılar keşfetmemiz gerektiğini de söyleyebilir. Yani biz eski tanıdık olan kıyıdan gidiyoruz ama aslında bu kıyıdan kılıç altılısını gördüğümüzde şunu biliyoruz. Gitmek isteyerek gitmemişiz. Sanki gitmek zorunda bırakılmışız. Yani sanki o kıyıda bize çok iyi bir muamele gösterilmemiş. Yani biz sanki kovulmuşuz oradan. İlla bize kovuldun dememişler belki ama işi o raddeye getirmişler. Biz artık oraya kendimize ait hissetmiyoruz. Gitmeyi çok canı gönülden can atarak istemiyoruz ama artık sanki durum bunu gösteriyor. Yani gitsem sanki daha iyi olacakmış çünkü burada istenmiyorum ya da ben buraya ait değilim ya da burası çok dalgalı, hiç durulmuyor ne yaparsam yapayım. Ben artık durgun kıyılara gitmek zorundayım ya da farklı kıyıları deneyimlemek zorundayımın kartı aslında bu. Kupa sekizlisinden farklı olarak kupa sekizlisi daha çok bizim kendimizin, kendi isteğimizle bir şeyleri aramak için gittiğimiz bir yol aslında ama kılıç altılısı bunun tam tersi. Bir tık biz buna zorunlu bırakılıyormuşuz gibi. Dolayısıyla bu kartın bu manasını da söylemeden geçmek olmaz. Bir taşınma, bir yer değiştirme mümkün olabilir. Bunun yanı sıra yepyeni bir yeri, yepyeni bir durumu veya koşulu deneyimlemeyi de gösterebilir bizler için. Ama tarih belirttiği zaman kılıç altılısı 6 haftalık bir süreci belirtir bizler için. Yanında ne dedik? Tılsım uşağı var dedik. Bizim için bir bireyi temsil edebilir bir saraylı kart ne de olsa. O da toprak grubuydu. Başak, boğa veya da oğlak demiştik zaten. Ne içinizden geçirdiniz, neyi sordunuz bunu tabii ki ben bilmiyorum ama burada bir bireyi de temsil edebilir bizlere.
Eğer ki bu kişinin, bu arada Güneş burcu bu olmak zorunda değil, genel bir yorum, unutmayın bunu. Bize gösterdiği durum daha çok bize güven verecek, daha çok böyle daha güvenilir bir durumun içine girebileceğimiz bir kişiyi temsil edebilir veya bir elle tutulur, gözle görülür bir adımı da temsil edebilir. Bir hediye gelmesi gibi, bir iş teklifi gibi, bir para gelmesi gibi bu tarz durumları bizler için temsil edebilir. Tılsım uşağı bize bunları getirebilir daha doğrusu. Evet, ne dedik? Tavus kuşu var burada. Let it shine diyor. Bırak parlasın, bırak kendini göstersin diyebiliriz. Let it shine kartı aslında en son ne zaman parladın, en son ne zaman kendini gösterdin, en son ne zaman kendinin parlamasına izin verdin diye bize kendimize soru sormamızı ister aslında. Burada bir tık sahne ışıklarını üstümüze alma zamanımızın geldiğini söyler kart. Yani biraz kamera arkası kalmış olabiliriz. Ama artık biraz sahne önüne adım atmak gerekiyor sanki. Kendimizi göstermenin zamanı geliyor. İnsanların burada kendini gösterme bu arada şımarıklık, ukalalık, işte egonun aşırı derecede böyle artması falan gibi bir durum değil kesinlikle. Burada zaten her insanda olduğu gibi bizim de parlaması gereken bir yanımız muhakkak ki var. Her insanda var çünkü bu. Bu yanımızı ortaya çıkarmanın artık zamanı geldiğini söyler kart ve başka insanların da belki bizden ilham alabileceğini, onlara ilham olabileceğimizi de söyler. Dolayısıyla biz sadece kendimiz için değil, bazen başkalarına da ilham olabilmek adına parlarız. Bu arada ilginç bir şekilde hem ilham olmanın kartı, mesaj kartıyla kılıç altılısında da fedakarlık aslında var alt metninde. Fedakarlık yapmayı da söyleyen bir kart kılıç altılısı. Hem fedakarlık hem parlama, yani başkalarına aslında örnek olmayı da söyleyen bir mesaj kartı. Yan yana güzel ve uyumlu oldu. Ama dedik ki sahne ışıkları birazcık daha üzerinize çekebilirsiniz. Bunda hiçbir sakınca yok. Kendinizi bir tık daha öne atabilirsiniz. Bir tık daha göstermenizin zamanı gelmiş gibi. En son ne zaman parladınız? En son ne zaman gerçekten göstermeniz gereken ve karanlıkta bıraktığınız, körelen yeteneğiniz olabilir. Kabiliyetiniz her neyse yani bu. Bunu en son ne zaman ortaya çıkardınız der. Bunlar körelmesin. Bu dileğiniz, bu isteğinizle alakalı mıdır bu söylediklerim bilmiyorum ama bu her neyse birazcık sahne önüne çıkmanın zamanı geldi. Böyle gölgelerde bıraktığınız yanlarınızın biraz parlaması gerekiyor. İnsanlar bırakın sizden ilham alsınlar. Kartın numarası da 46 bu arada. Sizler için bir şey ifade edebilir. Bu da süreç anlamında, toplamı vesaire. Şimdi ikinci dileğe geçelim bakalım. Ya da isteğinize. Şimdi tılsım beşlisiyle açılış yaptık. Burada tılsım beşlisi bir dönem kartı bizler için. Bakalım tılsım beşlisi bir dönem kartı dedik.
Genellikle ayları, yılları gösterebilen dönemler olabilir bunlar. Kısıtlı geçen dönemleri gösteriyor bize daha çok. Tılsım beşlisi zaman olarak baz aldığımızda 5 senelik bir zamanı gösterir veya da 5. seneyi. Örneğin bu isteğiniz için zaten 3 senedir çabalıyorduysanız bizim için belki artı 2, 5. senede olabileceğini de söyleyebilir. Onu da söyleyelim. Veya da örnek, okulumdan mezun olacak mıyım? Zaten 4 senedir işte uzatıyorsunuzdur. 5. senede örnek verdim bunu bu arada. Yani hali hazırda devam eden bir durumunuz varsa senelerle alakalı üstüne artı olarak ekleyip totalde bir 5 seneye ulaşabilirsiniz bunu baz alırken bu kartı. Onu da söyleyelim. Bunun yanı sıra dönem kartı dedik. Yani bir dönemin kısıtlı bu isteğinizle alakalı zaten kısıtlı geçmesi gerektiği veya da geçiyor olduğunu gösteriyor olabilir hali hazırda. Sanki bu ne istiyorduysanız ne zaman olacak acaba diye geçirdiğiniz durum bir süredir kısıtlanmış olabilir. Ama ne görüyoruz yanında? Bir saraylı kartı geldi. King of Cups, kupaların kralı. Bizler için yengeç, akrep ve balık burcu temsilcisi olabileceği gibi güneş burcu bu olmak zorunda değil bu arada. Ama kendisi bize duygularla geliyor. Eğer ki bu bir romantik bir istek değilse, yani duygusal alanda bir dilek değilse bu ne zaman olacak diye, burada çok büyük duygularla gelen bir kişiyi görüyoruz aslında. Romantik tekliflerle gelebilir bize. Hem de çok kısıtlı olduğumuz, hiç olmuyor dediğimiz bir zamanda çıkıp gelebilir. Bunu da söyleyelim. Bir evlilik teklifi olabilir, romantik bir girizgah olabilir, hiç fark etmez ama duygularla geliyor. Eğer ki duygu bir dileği değildiyse bu, Kupa Kralı bizlere rehberlik yapan bir kişiyi de temsil edebilir hayatlarımızda. Bu ne demek oluyor? Bizden büyük birisi olabilir, yaşıtımız olabilir, arkadaşımız olabilir, patronumuz olabilir ama bize sanki hayatımızın bir noktasında rehberlik yapacak bir kimseyi, akıl hocalığı yapacak bir kimseyi de temsil edebilir. Eğer romantik bir dilek değildiyse bu, onu söyleyelim. Hemen altında ne geldi mesaj kartı? Time for beginner mind. Şimdi burada aslında aynen bu kart Joker kartına çok benziyor Büyük Arkana'daki. Çünkü Joker kartında da şu var. Hayata böyle yeni başlayan aceminin gözlerinden bakmak. Zaten Joker'in bir diğer adı da acemi kartı. Aynen bu da acemi kartı gibi yeni bir yola çıkış var. Acemiliğini çekeceğimiz bir durum var sanki bu istekte. Öyle bir döneme girecekmişiz gibi. Çünkü uzun süredir bu ne istiyorsak zaten kısıtlanmışız ve bir sürede olmuyormuş gibi. Dolayısıyla zaten önceden yaşadığımız bir şeyse bile sanki o kadar uzun zamandır olmuyor ki yeniden bir acemilik çekecekmişiz gibi görünüyor burada. Ama tamamen yeni başlayan, herhangi bir şeye yeni başlayan birisinin zekası demeyelim de bakış açısına sahip olmak diyelim. Yani çocuksu gözlerle aslında bu duruma bakmak ve bu durumun içerisine girmek ve buna bu şekilde hazır olmak mesajdır burada.
Daha çok macera perestlik, çünkü şöyle bir durum var. Özellikle yaşı ileride olanlar için söylüyorum. Genelde olgun yaştaki insanlar çok macera aramazlar hayatlarında, aman aman maceraya hiç gerek yok derler. Daha garantici olurlar genellikle. Ya da toprak burçlarından önemli örnek verirsek onlar da garantiyi bir tık daha severler tanıdıklarını. Ama burada bir tık daha çocuksu gözlerle deneyimlemek, bu istediğiniz şey neyse ona bir tık çocuksu ruhunuzu hazırlamak çok daha iyi ve sağlıklı olabilir sizler için, bunu söyleyelim. Bunun yanı sıra kartın numarası 48'di. Toplama olabilir. 48 sizler için bir şey ifade edebilir. Onu da söyleyelim. Bunun yanı sıra tarih veren tek kartımız burada Tılsım Beşlisi'ydi. 5 senelik bir zaman dilimini bizlere gösterebilir dedik. Bunun yanı sıra evet tılsımlar 5 sene, yani seneyi gösterse de bize kiminiz için belki 5 vakit olarak da simgeleyebilir vakti. Onu da söylemeden geçmeyelim. Evet, umarım yardımcı olmuştur bu yorum sizler için. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi geçelim 3. deste sahiplerine. 3. deste sahipleri, öncelikle hoş geldiniz açılıma. İlk isteğinizle başlayalım bakalım. Tarih veriyor mu, ne zamandır, nedir? Görelim onları. Şimdi saraylı bir kartla açılış yaptık. Queen of Cups, kupaların kraliçesi, tılsım altılısı, mesaj kartımızda da ne var, ne gelmiş? Aslında burada kuğu ruhu diyelim burada. Evet, şimdi başlayalım açılıma, yorumlamaya. Evet, kupa kraliçesiyle açılış yaptık. Yin enerjisinde bir kart kendisi. Tamamen dişil enerjide. Annelik enerjisi de var kendisinde. Dolayısıyla isteğinizle alakalı içinde annelik de barındırıyorsa, dişil enerji oldukça yoğun olabilecek bir dilek ve istek değilse gayet uygun ve yerinde bir karttır. Bunun dışında bizim kendi annemizi vesaire kız kardeşimizi de temsil edebilir. Kendimizi de temsil edebilir burada. Her neyse yin enerjisinde bir kart olduğu için biz burada affetmek enerjisi, geleni kabul etmek, alma enerjisi. Bu arada bu isteğiniz, dileğiniz için ben bir şey yapmalı mıyım, şu anda bir harekette bulunmalı mıyım'a dur, dur ve geleni kabul et. Gelen akan enerjileri sen almaya bak der. Bizden bir hareket çok çıkmaz burada. Değnek kraliçesinin aksine. Onu belirtelim. Bizler için bir başka kadını da temsil edebilir burada, kadın figürünü de. Bu isteğimizde rol oynayabilecek bir kız arkadaş, anne ya da bir patron fark etmez ama daha gerçi burada bir anaç ya da daha böyle dişil enerjisi yüksek bir figürü görüyoruz aslına bakarsanız. Hemen yanında ne var? Tılsım altılısı var. Tılsım altılısında verme alma dengesi var aslında burada. Bakın bize bir şey geliyor olabilir. Burada zamanda verdiğimiz paranın geri dönüşü olabilir. Borç alma, borç verme gibi. Bankadan kredi çekiyoruzdur. Ne zaman tamamlanacak veya da işte biz oradan kredi alabilecek miyiz falan gibi bir durum, bir yerden gelecek parayı bekliyoruzdur. Çok parasal bir durum olabilir burada tılsım altılısıyla birlikte. Veya da alan tanıma.
Kendinizle alakalı böyle kişisel bir alan hayal ediyorsanız gelecekte, bununla alakalı bir durumduysa bunun geleceğini söyleyebilir ama tılsım altılısı bizlere zaman veren bir kart. 6 senelik bir zaman dilimini. Şimdi bir önceki açılımda da, bir önceki destede de tılsım beşlisi çıkmıştı, yani 5 sene. Orada da söylediğim gibi tılsım altılısını, yani 6 senelik zaman dilimini halihazırda başlamış bir durumsa 6. sene olarak da alabilirsiniz. Örneğin zaten bir durum başlatmışsınızdır. 3 sene önce, 4 sene önce. Ne zaman olacak, ne zaman bitecek bu artık falan diye bir soru sormuşsunuzdur bu ilk deste için. İşte o zaman 6. seneyi temsil edebilir. Yani 3 senelik bir durumsa artı 3, 4 sene ise artı 2 sene gibi bir durumu da temsil edebilir bizlere. Genel bir açılım, unutmayalım. Normalde tılsım altılısı 6 senelik bir zaman dilimini temsil etse de belki bir kısmınız için 6 vakti de temsil edebilir. Evet, burada ne geldi? Kuğu ruhu, time for a deep dive. Şimdi derin dalış zamanı diyor. Derin dalış zamanı ne demek bu? Yüzeyde olanlara oldukça hakim olabilirsiniz. Aynen suyun üzerindesiniz bir kuğu gibi. Yüzeyde olup bitenlere oldukça hakimsiniz. Tanıdık. Çok güzel. Ama bu durum ve bu istek için artık derin dalış vakti gelmiş. Yani yüzey kadar biraz da derine dalıp derine hakim olmak önemli burada. Derin bilgiler önemli. Peki neyin derinine dalıyoruz? Bir, genel durumla alakalı bilgi veya da onunla alakalı derine dalmak olabilir ama kendi iç derinliğimize dalmak da olabilir. Kendi içimize de dalış yapmak da olabilir. Derinlerde ne var? Derinlerde ne istiyoruz? Bilgilerimiz, bu durumla alakalı durumumuz, konumumuz, donanımımız ne durumda? Tuttuğunuz dileği ya da sorduğunuz şeyi bilmiyorum. O yüzden genel olarak söylemeye çalışıyorum duruma adapte edebilmek için. Ama burada derine dalmaktan bahsediyoruz. Kendi iç derinliğimiz de olabilir bu. Ne istiyorum, nereye gidiyorum, nasıl oluyor falan gibi. Yüzeysel tamamen içinde bulunduğumuz durumdan ayrılıp o durumla alakalı derine dalmak da olabilir. Bu durumda bu arada bu kart bizler için belki de daha derin araştırma, daha derin öğrenimi de vurguluyor olabilir. Yani istediğimiz belki de bir konum var. İşle alakalı tuttuysanız belki ekstra örnek onunla alakalı ekstra bir kurs almak, ekstra bir eğitime katılmak, ekstra bir belki dil öğrenmek gibi kendimizi geliştirmekle alakalı bir mesaj da olabilir bazılarınız için. Onu da söyleyelim. Bu mesaj kartının numarası 60. Sizler için bir şey ifade edebilir bu arada. Ve ilginç bir şekilde bir dakika şimdi. 66 zaten 6 0 toplamı 6 yapıyor yine. Tılsım altılısı gelmişti, 6 senelik demiştik. Belki 6 vakit olabilir sizler için demiştik. 6 çok tekrar etti. O yüzden bu isteğiniz için 6 vakit, başta 6 yıl olmak üzere, çünkü bizim için tılsımlar yılları temsil edecektir ama başta 6 yıl olmak üzere 6 vakti sizler için temsil edebilir. Onu söyleyelim. İkinci isteğinize gelelim bakalım.
Şimdi burada büyük arkanımız var. Aşıklar kartı. Gayet güzel bir kart. Ve bir de saraylı kartımız var. Şimdi çok enteresan. Bir dakika. 59-60. Diğerlerine bakmadım. Acaba onlar da şey miydi? Neyse. 59-60 diye gelmiş kartlar bu arada ard arda. Güzel olmuş. Belki acaba bizim için şunu temsil edebilir mi? Bu isteğiniz bu isteğinizden bir önce olacak gibi bir şeyi temsil edebilir mi acaba bizler için? 59-60 yani ard arda olacak ama ikinci isteğiniz sanki daha önce olacakmış gibi. Bilmiyorum, öyle bir şey de olabilir bizler için. Şimdi tılsım ne dedik? Uşağı, pardon tılsım diyorum. Değnek uşağı var bizler için burada. Ne ifade eder bizlere? Bir saraylı kartı, ateş elementi, koç, aslan veya da yay burcu temsilcisi olabilir. Güneş burcu olmak zorunda değil ama bizlere o zaman peki nasıl geliyor? Güneş burcunu o zaman düşünmezsek ne düşünmemiz gerekiyor burada? Bir hareket geliyor. Eğer bir görüşme düşünüyorsak yüz yüze bir görüşme geliyor tamamen. İnternet üzerinden falan filan değil yani. Yüz yüze bir görüşme olabilir, bir hareket başlatma olabilir bizler için veya da bir hareket bu isteğimizde önemli bir rol oynayabilecek bir kimseyi temsil edebilir bizlere. Tabii ki burada değnek uşağı, saraylı kartları uşak olarak geldiği için bizden yaşça küçük bir kimseyi de temsil edebilir burada. Bu da mümkün. Bu arada tılsım uşağında bir yaş aralığı, yani yaş aralığı oldukça geniş. Burada küçük bir çocuğu bile temsil edebilir. Yani küçük bir çocuktan bile bahsediyor olabiliriz. Belki kiminiz ne zaman anne olacağım, çocuğum olacak mı diye de sormuş olabilir. Dolayısıyla bizler için bir çocuğu da bir tılsım uşağı temsil edebilir. Ay tılsım deyip duruyorum ya. Tılsım takıldı ağzıma. Değnek uşağı temsil edebilir. Onu söyleyelim. Ama ne dedik? Bir hareket başlıyor. Bir hareket başlatan veya da bu isteğimizde önemli bir rol oynayacak bir kimseyi gösterebilir bizler için burada. The Lovers kartı, Aşıklar kartı geldi Büyük Arkana'dan. Hem İkizler Burcu temsilcisi kendisi hem de tamamıyla tarih veren bir kart. Haziran ayı temsilcisi çünkü kendisi. Mayıs sonu ve Haziran başı ve ortalarına kadar bir süreci var aslında bunun. 22 Mayıs, 22 21 Haziran gibi bir süreç. Dolayısıyla bu tarihler aralığını bizlere verebilir. Tarih sorduğumuzda direkt tarih söyleyen bir kart. Bu Haziran mı, geçtiğimiz Haziran mı, gelecek Haziran mı, 5 sene sonranın Haziran'ı mı, genel bir yorum. Ama biz bu Haziran, önümüzdeki Haziran diye niyet edelim buna ki en yakın Haziran olsun. Bakalım. Şimdi aynı zamanda İkizler Burcu temsilcisi demiştik. Bir de evet hayırın kartı, Aşıklar kartı, onu da söylemeden geçmeyelim. Yani bir şeyde sanki böyle karar vereceğimiz bir dönemi de temsil edebilir. Evet mi hayır mı? Benimle evlenir misin? Mümkün. Romantik bir tek düşünceyle bunu soranlar vardıysa, çünkü aşıklar kartı adı üzerinde hem aşıklar kartı evet ama bir de belirleyici bir kart. Yani bize bir soruyla gelir, evet mi hayır mı diye sordurur. Onu da hatırlatalım.
Evet, ne vardı? Sonsuz, burada deniz yıldızı geldi. Sonsuz olasılıklara açık olmak. Şimdi bu isteğinizle alakalı sonsuz olasılıklara açık olmanız gerekiyor. Ancak şöyle bir durum var. Bu sıralamada ben şunu görüyorum. Hareket başlatıyoruz veya da hareketi başlatan başka birisi var hayatımızda. Bir karar vermemiz gerekiyor. Evet mi hayır mı dediğimiz anda da, yani kararı verdiğimiz anda da bu istediğimiz şeyle alakalı sonsuz olasılıklar önümüze seriliyor. Ama ilk önce karar vermemiz isteniyor bizden. Kartın bir diğer anlamı olarak bu kompozisyonda yapmasak olmaz burada. Bu da önemli bir resim bizler için. Kartın numarası 59 bizler için bir şey ifade edebilir. Aynı zamanda Aşıklar kartının numarası da 6. Yine bir altılı 6 yaptık burada. Burada da bir gönderme olsun bir önceki desteğe. Dolayısıyla bizler için yine hem 6. ayı temsil ediyordu zaten hem de 6, belki yine bir 6 vakiti de temsil edebilir bizlere. 59 belki toplamı 5 ve 9 sizler için yine bir şey ifade edebilir. İşte Haziran'ın şu zamanı falan gibi. Bu da mümkün. Onu da söyleyelim. Umarım bu açılım sizlere faydalı olmuştur. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni açılım fikirleriniz olursa eğer, şöyle bir şey gelsin, böyle gelsin, bunu istiyoruz gibi videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.